Dostlar merhabalar. Ee, devam ediyoruz. Bugün karadan yürütüyoruz. Şimdi e, şöyle söyleyelim arkadaşlar. Aynı şekilde yine f'in türevinin grafiği verilmiş bu sorumuzda da gerçel sayılar kümesinde tanımlı f fonksiyonunun türevinin grafiği verilmiştir diyor. Ve bakın türevinin grafiği farkındaysanız mutlak değer. Arkadaşlar mutlak değer içindeki fonksiyonların örnek veriyorum. Neydi arkadaşlar? X eksi a bu fonksiyonun mesela grafiği x eksi a eşittir. Şu nokta için y doğrusu olsun. Ben a verdiğimde a noktası bizim için çift katlı kök olmuyor muydu arkadaşlar? Bakın çift katlı kök olması için arkadaşlar birinci ihtimalimiz neydi? Mesela x karenin içini sıfır yapan değerlerden, kareli ifadelerden gelen değerler değil mi? Öyle değil mi arkadaşlar? Bir de arkadaşlar neydi? Mutlak değerin içini sıfır yapan değerler de çift katlı kök olarak sayılmıyor muydu arkadaşlar? Sayılıyordu. O zaman ben bunun işaret tablosunu yapmadan önce bir şeye bakıyordum. F'in türevinde x, F'in türevinin grafiği x ekseninin hep üzerinde mi arkadaşlar? O zaman bizim f fonksiyonumuz daima artan diyebilir miyiz? Çünkü hep üzerinde şu anda. Öyle değil mi arkadaşlar? Evet. Ona ek olaraktan ben bir işaret tablosu yaparsam bakın A noktasını sıfırlıyor. F'in türevi A noktasında sıfırlanıyor. A noktasını şöyle çiziyorum. Ama A noktasının çift katlı kök olduğunu ben biliyor muyum arkadaşlar? Biliyorum. Şimdi ne, nereden gelmiş? Artıdan gelmiş. Artı, artıyla devam etmiş. Çünkü çift katlı. Ve çift katlı olduğu için burası ekstremum noktası mıdır değil midir? Bir düşünün bakalım. Değildir tabii ki. Çünkü çift katlı yerlerde ekstremum noktası diyemiyorduk arkadaşlar. Onun için eğer bu fonksiyon f'in türevinin grafiği şöyle parabolik bir ifade gibi yine burası çift katlı olsaydı o zaman da ne diyecektik? Yine ekstremum noktası yok diyecektik arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Devam ediyorum. Ona ek olaraktan sivri uçlarda da türev yoktu değil mi arkadaşlar? Sivri uçlarda. Bakın f türevinin grafiği verilmiş. O zaman ben f'in türevinde ikinci türevinde a'ya yok diyebilir miyim? Yoktur. Evet yoktur. Yoktur. Yani çünkü sivri uç burası. Yani yok. Onu da biliyoruz. Şimdi gelelim f fonksiyonuna ilgili olarak demiş hangisi doğrudur? Artandır. Evet daima artandır. Onu gördük. Çünkü hep f, f, f türev fonksiyonu x ekseninin üzerinde ve daima artan bir fonksiyon. F A bir yerel minimum değeridir. Arkadaşlar ekstremum noktası burada yoktur ki yerel minimum değerini bulabilelim biz. O da yanlış. F'in ikinci türevinde A sıfırdır. Arkadaşlar sıfır değildir. Eğer benim şöyle bir ifadem olsaydı bakın eğer bu parabolik bir ifade olsaydı o zaman orası sıfır diyebilirdik. Çünkü parabolik bir ifade şu nokta bizim için ne olmuyordu? Sivri uç olmuyordu. Ama mutlak değerde sivri uç oluyordu. Yani bu da yoktur. Cevabımız yalnız birdir arkadaşlar. Umarım açıklayıcı olmuştur. Diğer soruda görüşmek üzere.